Ve anin Nevvas ibn Sem'an radıyallahu anhu kal, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, yu'ta yevmel kıyameti bil Kur'ani ve ehli. Kıyamet gününde Kur'an ve Kur'an ehli olanlar getirilir. Ellezîne kânû ya'melûne bihi fid-dünya. Dünyada Kur'an'ı yaşayanlar, Kur'an'la amel edenler, Kur'an'ı uygulayanlar. Takdumuhu suretul Bakareti ve Ali İmran. Başlarında Bakara ve Ali İmran sureleri. Tuhaccanen sahibihima, okuyanları müdafaa ederler. Bakara suresi ve Ali İmran suresi. Ve an Osman ibn ve an Osman ibn Affan radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Bütün Kur'an kurslarında bu hadis-i şerif ezbere bilinir. Her Müslüman bilmeli. Hayrukum, sizin en hayırlınız, men teallemel Kur'ane, Kur'an'ı öğrenen kimse ve allemehu, ve öğreten kimsedir. Kur'an'ı öğrenen ve öğretenler. Milletimiz Kur'an'ı seviyor. Kur'an'a sahip çıkıyor. Kendisi okusa okumasa evladını yetiştiriyor. Ama daha Somali'ye yetişemedik. Somali'nin nüfusu on on beş milyon civarında, bir milyon hafız var. Daha bizim hafızımızın sayısı bir milyona yetişmedi. Evet. Daha çok hafızlar yetiştirmemiz, daha çok Kur'an-ı Kerim'i sahiplenen, okuyan, anlayan, yaşayan kimseleri yetiştirmemiz gerekiyor.